Merhaba arkadaşlar, cümleten kolay gelsin. Kule Vinç operatörü, Kule Vinç sektöründe olan servis, Kule Vinç e, piyasasında olan yine Kule Vinç sahipleri, cümleten herkese kolaylıklar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Bugün günlerden e, on dört Kasım iki bin yirmi beş günlerden e, sanırım Cuma. Hayırlı cumalar diliyorum herkese. Tarihi karıştırmış olabilirim arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar aynı projede devam etmekteyiz. Gaziantep'le Maraş'ın ortasında bir noktada kireç fabrikası inşaatında devam ediyoruz. Bir buçuk yıldır aynı yerdeyiz. Makinamız iki yüz elli altı H C torklu Liebherr makina. Şöyle bir projemizi size gösterirken birkaç şey söyleyeceğim. Evet, piyasamızda şu an yine Ee, olağanüstü şeyler oluyor. Nedir bunlar arkadaşlar? Maaşını alamayan dün Hatay'da bir arkadaşımız, yine İstanbul Sazlıdere'de bir arkadaşımız boma çıkarak maaşını alamadığı için boma çıkarak intihar etmek istedi ve o şekilde alacağının bir kısmını aldılar, birazı kaldı. Ee, piyasada kötü durumlar dönüyor. Maaşını alamayan meslektaşlar ve piyasada aşırı bu işi bilmeden işe giren bir sürü insan, kaza yaşayan insan, makinaları raydan çıkaran operatörler, bilgi zayıflığı, bilgi eksikliği, bu gibi işlemlerle devam ediyoruz arkadaşlar. Projemizden biraz bahsetmek istiyorum. Projemiz şu anda e, kireç fabrikası siloların bitim aşamasındayız. Siloların içi yerleştiriliyor. Yine değirmenler, stokoller, bilyalı değirmenler, yine e, blowerlar, fırınlar. Yaklaşık iki ay bir işimiz kaldı arkadaşlar. Evet, beş tane Hiab vincimizle, beş tane mobil vinçle, iki tane de kule vinçle projeyi sonlandırmaya yakınız. Bitim aşamasında birkaç rutuşlar kaldı, malzeme toparlama vesaire. Yaklaşık bir buçuk yıldır bu işte buradayım. Bu projede çalışıyorum. Arkadaşlar birçok soru soruyorsunuz kanalımla alakalı. Bu işe nasıl girebilirim, bu işe nasıl başlayabilirim diye. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Kendi öğrenim şeklimi söylüyorum. Kendim şantiyede demircilik yaptım. Demircilikten kule vincin nasıl kullanıldığını, etreyi, malzemeyi, yani demircinin malzemesini, kalıpçının malzemesini, trio kalıbı, klasik kalıbı, kolonları vesaire hepsini öğrendikten sonra Ustamın yanına çıktım. Yaklaşık on bir on iki ay onun yanında kaldım. Beni öğretti. Ondan sonra vince çıktım. Bakın bu vincin her şeyi teorik bilgiyle sınırlandırılmış arkadaşlar. Teorik bilgi olmazsa sadece iki joystickle bu işi yapamazsınız. Aşağıda en az diyorum bir yıl çalışmanız lazım. Kalıpçı, demirci, boyacı, fayansçı vesaire. Bunu da söylemiş olayım. Yani bana yorumlarda çok belirtiyorsunuz. Direkt video ile cevap vermek istedim. Birincisi buydu. İkincisi, çok önceden videolarım ee, ironi şeklinde paylaşıyordum. Son zamanlarda video paylaşımı da yapamıyorum zaten. Farkındasınız. Hemen hemen bir yıldır video paylaşmıyordum. Ee, makine kiralama alım satım işine gelirsek. Değerli arkadaşlar, birçok kişi beni arıyor danışmanlık yapar mısın diye. E, yaparım diyorum. Ücretimi peşin alırım diyorum. Ve hemen şey diyorlar. Ya bana küçük bir bilgi lazım. İşte ben vinci alırsam bu işi yapar mı? Yapar arkadaşlar. Bu vincin bugün kirası iki yüz yirmi bin lira. Yani bugün iki bin yirmi beşin Kasım'ında iki bin, e, çok pardon iki yüz yirmi bin lira kirası. Yani bugün sıfır bir vinç sekiz milyondan başlıyor. yedi milyona da var. İkinci el vinçler üç buçuk milyondan başlıyor. dörde de var, beşe de var. iki bin on dört model, on beş model. iki bin yirmi üç model sıfır vinçler, iki yıllık vinçler ortalama yedi milyon falan. Sıfır almak isterseniz, yatırım yapmak isterseniz tabii ki de e, yani ev mi alayım, vinç mi alayım derseniz vinç alın arkadaşlar. seksen bir ilimize, seksen bir vilayetimize e, TOKİ konutları başlıyor. beş yüz bin konut. Yani ortalama söylüyorum. Bu süreçten sonra Suriye'nin e, konutlarının yapılması vesaire her zaman iş var. Yani yatırım yapılır. E, bugün iki tane vinci aldın on dört on beş milyona <clears throat> ayda dört yüz elli bin lira geliri var. Başın ağrımıyor, bir şey yok. Yağı yok, suyu yok, elektriği yok, bir şey yok arkadaşlar. Her şey şantiyeye ait. Yatırım yapmak isterseniz lütfen numaram var profilimde. Oradan bana ulaşırsanız küçük bir danışmanlık ücretiyle sizlere yardımcı olacağım. Yani kule vincin teknik detayları, örnek veriyorum, bir tane teleskop dediğimiz sistem olmasa siz ilerleyen süreçte bu konuda sıkıntı yaşarsınız. O yüzden bana danışıp en iyi vinci, en kaliteli vinci, en uygun şekilde hangi distribütörle konuşurum, bu konularda size yardımcı olacağım. Ee, bana ulaşmanız yeterlidir. Mail yoluyla da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Numaram da profilimde var. Instagram hesabım da profilimde var. Mehmet Karayılan diye yazarsanız her türlü platformda beni bulursunuz. Facebook'ta, Twitter'da, Instagram'da, TikTok'ta ve YouTube kanalımda bulursunuz. Bu şekilde arkadaşlar, kule vincimizin içi şöyle. Böyle bir e, lazer ocak çıkarttım yukarıya. Çayımı demledim arkadaşlar. Böyle çayımızı içerken işimizi de yapıyoruz. Şu an demirci arkadaşlar çay içmeye gitti. Ben de o ara iki dakikalık bir mola verdim. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, daha detaylı videolar istiyorsanız lütfen belirtin yorumlarda.